Evet, Sayın Bakanım, değerli Bakan Yardımcım, kıymetli AFAD Başkanımız, biz de tüm ekiplerimizi tebrik ediyoruz. Özellikle teşekkür etmek istediğim isimler var. Tabii ki tüm AFAD personeline, daire başkanlarımıza, eğitim daire başkanımız Nalan Hanım'a, İstanbul'da Eğitim Şube Müdürümüz Tezcan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ama bizim bu fikri edinebilmemiz ve bu fikre bizi gerçekten inandıran Planlama Daire Başkanımız Abdülkadir Tezcan Beyefendi huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Her anlamda, her alanda desteklerini gördük. Çok teşekkür ediyoruz.
Eğitim al, hayatta kal, gönüllü ol, hayat kurtar. Acar Arama Kurtarma Ekibi.